İnşallah tekerlekler sağlam kalır ama boyalar sağlam kalmadı.
Buradan dönermişim aslında.
Bu yolda ters döndün. Tebrik ederim. Ben de dönebilirim.
Ya şuradan dönerdim ben de.
Bu manevrayı biliyorum.
Şuradan gene dönerdik.
Ya arka arka gidip şuradan da dönebiliriz.
E duruyor mu ki şuradan dön şuradan dön. Video açık, biz konuşuyoruz.
E konuşak ne olmuş da? Bu arabanın istetmesi var mı Hüseyin?
Var.
İyi, sorun yok.
Bu arabanın krikosu yok. İstetmesi olmuş ne yazar?
Nasıl kirkosu yok? Vardır ya.
Ben görmedim.
Arkadadır o. Şeyde yanlardadır. Bakarım ben ona.
He bak.
Yoksa evde kirko var yani de.
Anne şey yapabilirsin.
Durduracak mı?
Ha buradan dönebilirmişsin oğlum.
Döneceğim bir dakika dur. Arabanın önünün arkasına
İleriye de bakmış olalım.
Şunu bir durdurun hele, nereden duruyor?